Herkese merhaba, ben Eren, videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bilgisayarınızı programsız ve yazılımsız nasıl sıfırlayacağınızı göstereceğim. Hadi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikli olarak yapmamız gerekenler gerçekten çok basit ve gayet hızlıca ve kolay bir şekilde bilgisayarımızı kolay bir şekilde sıfırlayacağız. Öncelikle arkadaşlar ilk olarak CTRL Alt ve Delete tuşuna basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi böyle bir sayfa açılıyor. Sağ altta görmüş olduğunuz gibi aç kapa butonumuz var. Buraya tıklıyoruz ve buradan Shift'e basılı olarak yeniden başlata tıklıyoruz. Ve siyah ekran verene kadar elimizi Shift'ten çekmiyoruz. Bekleyelim biraz. Ve gördüğünüz gibi siyah ekran, Shift'ten elimi çektim ve bir seçenek belirleyin. Buradan sorun gideri seçiyoruz. Ve burada görmüş olduğunuz gibi bu bilgisayarı sıfırla. Buna tıklıyoruz. Ve burada nasıl sıfırlayacağınızı size gösteriyor. Dosyalarımı sakla ya da her şeyi kaldır. Bu sizin seçiminize bağlı. Ben şimdi örnek göstereceğim için rastgele birisini seçiyorum. Ve biraz bekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi lütfen bekleyin geldi. Az sonra sayfamız açılacak. Ve görmüş olduğunuz gibi sayfamız açıldı. Bu bilgisayarı sıfırla. Devam etmek için burada sizin yani kaç oturumunuz varsa onları gösteriyor ve hangi hesapla devam etmek istediğinizi buradan seçiyorsunuz. Daha sonra da buraya hesabınızın parolasını girerek devam ediyorsunuz ve sonrasında bilgisayarınızı sıfırlama işlemi başlıyor. Umarım işinize yaramıştır. İşinize yaradıysa çok sevinirim. Daha fazla bunun gibi videolar gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.